Sibel, kalk bir kahve yap bana. Özlem, sen de bir gömlek ütüle. Şu ceketi de al.
Ne o Kendal? Selamsız köyünden mi geleyim?
He ana, selamımızın hükmü var mı sanki? Ne yaptınız? Narin'e verdiniz mi? Allah tamamına erdirsin.
Sen o işe karışma.
Olur karışmam. Ee artık çifte düğün yaparız. Ben de Meleği Rüstem'in oğluna vereceğim.
Sen ne diyorsun Kendal?
Ne vermesi?
Ne diyorsun abi sen?
Konuşma dedim. Ne dediysem o.
Ben mal mıyım? Ne demek verdim ettim? Bana fikrimi sordun mu?
Senin fikirlerin de biliyik. Recep iti olmadı başka bir it bulur gelirsin. Senin kafan o kadar basit. Verdim gitti o kadar.
Ana bir şey de.
Sen bana sormadan benim kızımı nereye vereyim ha?
Öyle mi? Sen Narin'i verirken bana sordun mu ana? He?
Aynı şey değil.
Aynı ana. Tıpatıp aynı.
Ölürüm. Yine de evlenmem.
Defol git kız. Gözüme görünme. Odandan da çıkma dışarı. Duydun mu beni? Hala burada mısın kız sen? He? Yürü odana.
Kendal!
Karışmayın siz. Yürü odana haydi. Bu odadan adımını atmayacaksın, anladın mı?
Beni zorla evlendiremezsin. Yapamazsın. Senin yaptığın zulümlere boyun eğmem artık. Hakkında o kadar çok şey biliyorum ki. Pisliklerinden senin yüzünü unuttum ben. Bir değil. İki abim de öldü benim. Şimdi sen kimsin ki gelip benim kiminle evleneceğime karar veriyorsun ha?
Senin ne düşündüğün bildiğin umurumda mı sanıyorsun lan? Bu evlilik olacak o kadar. Anladın mı?
Nefret ediyorum senden, nefret! Murat abimin yerine keşke sen ölseydin. Geberseydin de kurtulsaydık senden. Kurtulsaydık.
Rüstem'in oğlu da ne demek? Sen Rüstem'in babanla olan düşmanlığını bilmiyor musun?
Babamın yaptıklarını hala temizleyemedik değil mi ana? Hazır laf babamdan açılmışken Ebru dün gece fabrikaya geldi. Oğlunun ölmediğini öğrenmiş. Ben de dedim ki git anama sor. Ne yaptı? Sordu mu? Ha? Ee, keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Bugün bütün hesapların dönme günü ana. Ee, kadın şok oldu tabii. Birazdan gelir. Sen de tatlı tatlı anlatırsın. Murat oğlunu nasıl kaçırdı, kucağımıza nasıl bıraktı diye. Narine müjdeyi ben veririm artık. Kahvemi de başka bir yerde içerim. Siz de kazanları kaynatırsınız artık. Özlem, gömlek hazır mı?
Hazır ağam.
İyi.
Çıktım ben ağam.
İyi, emanetini al. Haydi. Benim için bir iş yapacak.
Yapmamı istediğin iş ne?
Sibel'i öldürecek. Öldürmeye ant içmişsin. Bitir işini gitsin. Ya teyzem oğlu çok bekletmedim değil mi? Ya kusura kalma, iş güç telaşı. Ama geleyim geleyim.
Bekliyorum Kendal, bekliyorum. Ben beklemesini bilirim. Sabırlıyımdır.
Senin beklemeye sabrın var da anacığının sabrı var mı bilinmez. <laughs> Hadi bakalım.
Hey Allah'ım ya Rabbim. Yahu ne var Kasım?
Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız Kasım senle biz? Ben sana diyeceğimi dedim. Defteri de kapattım. Senin diyeceklerin de beni hiç ilgilendirmiyor.
Hem de öyle bir ilgilendiriyor ki.
Ah, Rüstem'e dediydim dükkanı boş bırak da teyzem oğluyla rahat rahat konuşalım diye.
Keyiflisin.
Dünya hayatı kısa be teyzem oğlu. Değmezmiş. Ne isteyin söyle, anlaşalım.
Murat'la tanıştığımızda işleri gayet iyiydi. Bana söylemedi. Ama birden işleri çökmeye başladı. Araştırdım. Ne buldum biliyor musun?
Çok merak ettim. Ne buldun?
Senin borç batağına saplandığını, Murat'ın üzerinden çektiğin kredileri de geri ödemediğini ve sonra da Murat'ın yavaş yavaş iflasa sürüklendiğini.
Bitmedi gitti herkesteki Murat aşk. Sade de gel, ne isteyin? Çek yanında mı?
İsteğim basit. Murat'tan çaldıklarını hak edenlere vereceksin.
Sen de çekivereceksin öyle mi?
Öyle.
Hmm.
Bir seferinde anacın üstüne kumar oynamadın. Cesaret edemeyip mezarı kapattın. Ama sonra canımı sıkmaya başladı. Bu kadarını da yapmayayım dedim. Ama sen kaşındın. Dur ben çocukları bir arayayım. Ne yapmışlar? Beyzem nasıl? İyi miymiş? Teknoloji acayip bir şey ha. Görüntülü konuşacağım. Ne yaptınız?
Sizi bekliyor Kendal Bey.
Çevir göster. Anan senin için ne kadar kıymetli Kenan. yirmi milyon ne der mi? Burayı hatırladın değil mi? Ha? Bir ana oğuldan diğer bir ana oğula hediye demiştim. Sen de ellerinle kapatmıştın. Ha?
Söyle bıraksınlar Kendal.
Çek nerede?
Söyle bıraksınlar dedim.
Çek nerede?
Özlem. Özlem de.
Durun ben sizi birazdan arayacağım. Haydi.
Kenan abi?
Özlem.
Zarf yanında mı?
Evet, burada.
Çek sende mi?
Aa, çek. Bilmiyorum, Kenan abi bir zarf verdi ama.
Al onu üstüne oku çabuk.
Söyle adamlarına çıkarsınlar onu.
Şşş, sakin ol teyzem oğlu. Meraklanma. Tabuttaki hava teyzeme yeter.
Buldum galiba.
Üstüne oku.
Söyle adamlarını çıkarsınlar dedim.
Hamiline yirmi milyon Türk lirası ödeyiniz.
Al o çeki derhal bankaya gel. Haydi.
Alacağını aldın. Söyle hadi.
Yok çekmiyor galiba. Ama meraklama teyzem oğlum. En fazla bir saatlik yolum var. Koş teyzem oğlum. Haydi. Kendal kaybetmez teyzem oğlu. Kaybetmez. Sen de bunu öğrendin ya. Haydi bakalım. Sürpriz. Senin polis şakandan örnek aldım ha. Nasıl, beğendin mi? Bugün herkes anasına kavuşuyor. Ne güzel değil mi? He?
Anam nerede Kendal? Nerede?
Korkma teyzemoğlu korkma. Ana neyi? Çocuklar evine bırakmış. Senin için küçük bir film hazırladık. Hani sen seversin böyle film çevirme işlerini. Kendal kaybetmez. Asla kaybetmez. Bunu böyle bil teyzemoğlu. Haydi koş bakalım anana. İyi günler. Neredesin be Özlem, nerede? Özlem neredesin?
Geldim ben ağam, içerideyim.
Müdür bey biz çeki bulduk. Hemen işlemlere başlayalım.
Tamam. Çeki alayım o zaman.
Hı hı.
Kendal Bey, çek.
Kız çeki versene.
Müdür bey, şimdi bu çek bende ya. İstediğim her şeyi yapabilirim değil mi?
Evet.
Kız delirtme beni de ver şu çeki. Zevzek zevzek konuşma haydi.
Güzel. Şimdi ben düşündüm, biz en iyisi şöyle yapalım. Siz bana bir hesap açın. Bu çeki de alın. Yarısını benim hesabıma, yarısını Kendal'ın hesabına aktarın. Ama böyle bir defter mefter paralar bir şeyler var. Geçen gün anama hesap açtırmaya gittiydik, oradan biliyorum. Onları Kendal'ın hesabından alın. Tamam değil mi ağam?
Müsaadenizle müdür bey. Sen bir gelsene benimle şöyle. Kalk kalk.
Ne yapmaya çalışıyorsun kız sen? Ha?
Hesap açıyorum. Para istemedim mi? Bölüşüyoruz işte. Hem merak etme, ihtiyacın olsa ben sana borç veririm.
Özle, eceline mi susadın sen kız?
İşte tam da bu yüzden. Kendimi güvence altına almam lazım. Dakika başı elim boğazımda. İşine gelirse.
Kendal Bey, fazla vaktim yok. Hemen işlemlere başlayalım. Özlem Hanım, nüfus cüzdanınızı rica edebilir miyim?
Haydi geçmiş gitmiş olsun ha. Büyük badire atlattık vallahi. Daha bu Baran işi ne olacak ya? Yani Ebru yenge dönünce. Bir şey demiyor. Küstün mü sen bana? Bak sorun on milyonsa ben senin nikahlı nikahlı helalim yani. Senin benim mi var? Ay kızdın sen. Anladım.
İn lan aşağı. Yürü eve. Haydi. Haydi.
Oğlum nerede?
Git anama sor. Git sor bakalım. Sor bakalım. Sevgili kocanın kundağına sarıp sarmalayıp ellerine bıraktığı Kadriye Hanım ne yapmış? Git sor bakalım. Kadriye Hanım ne yapmış?
Hayır.
Hayır. Oğluma ne yaptın dedim. Cevap ver!
Hoş geldin ağam.
Oo, teyzemoğlu. Bu kadar muhabbet etmesek ya. Bilin değil mi? Fazla muhabbet tez ayrılık getirirmiş. Allah korusun.
Neredesin Kendal?
Fabrikadayım. Bana ait olan ve sonsuza kadar da bana ait olarak kalacak olan yerdeyim. Ne oldu? Oha yavaş! Sen